Hiç fark ettin mi? Her namazda Subhaneke diyorsun ama bazen hiçbir şey hissetmiyorsun. Sanki dilin söylüyor ama kalbin susuyor, değil mi? Mevlana bu hali bir cümlede özetlemişti. Dil söyleyebilir ama duymayan kalp Allah'a seslenmiş sayılmaz. Belki de bu yüzden bazen dua edersin ama gök sessiz kalır. Çünkü Allah senin sesini değil, niyetini duyar. Subhaneke sadece dudakların duası değil, kalbin aynasıdır. Ve o ayna kirliyse kelimeler göğe ulaşmaz. Bir düşün. Kaç kere Subhaneke dedin ama bir an bile kime söylüyorum diye sormadın. Mevlana der ki, her söz bir nefes taşır. Eğer o nefes Allah'tansa taşları bile diriltir. İşte Subhaneke o nefesin kendisidir. İlk insanın toprağından bugüne uzanan bir yankı. Rivayet ederler ki, Hazreti Adem ilk defa Subhaneke Allahümme dediğinde toprak titredi. Çünkü o an insan ilk kez Rabbini değil, içindeki ilahi nefesi hatırladı. O yüzden bu kelime zamandan eski, kalpten gençtir. Ama sen bu duayı her gün belki farkında olmadan söylüyorsun. Peki hiç düşündün mü? Eğer bu dua binlerce yıldır okunuyorsa neden hala bu kadar güçlü kalmış olabilir? Belki de onu koruyan kelimeler değil, söyleyenlerin kalbiydi. Ve Mevlana şöyle fısıldar. Bir kelimenin sırrı onu söylerken kalbin titremesindedir. İşte o titreme Subhaneke'nin kapısını açar. Şimdi dikkat et. Bu videonun sonunda Mevlana'nın Subhaneke hakkında hiç duyulmamış bir sırrını anlatacağım. Öyle bir sır ki bir daha bu duayı söylediğinde sadece dudakların değil, bütün varlığın seni tenzih ederim Allah'ım diyecek. Mevlana der ki, bir kelimeyi anlamadan söylersen o kelime seni değiştirmez. Subhaneke'nin sırrı da burada gizli. Bu dua Allah'ı değil senin içindeki kirleri hatırlatır aslında. Çünkü Subhaneke demek, benim içimdeki karanlık sana layık değil ya Rabbi demektir. Bazen olur ya, namaza durursun ama kalbin bir türlü susmaz. Aklında dertler, kırgınlıklar, geçmişten kalan yaralar vardır. Oysa Subhaneke tam da bu yüzden ilk sözdür. Çünkü Allah'ın huzuruna çıkmadan önce kalbini yıkarsın onunla.
Mevlana şöyle der: İnsan kalbini temizlemeden ibadete durursa gövdesi secde eder ama ruhu ayakta kalır. Subhaneke işte o ruhu eğen ilk nefes. Bir nevi ben geldim ama eski ben değilim demenin dua halidir. Hazreti Adem'in duası da buydu. O hata ettiğinde Subhaneke dedi. Çünkü sadece af istemedi. Rabbine benim içimdeki bulanıklığı gider diye yalvardı. Ve o andan sonra insanın duası yalnız affedilmek için değil, arınmak için söylenmeye başladı. Bir düşün. Belki sen de defalarca bu kelimeyi söyledin ama aslında temizlenmek istemeden söyledin. Belki dilin affı aradı ama kalbin hala eski yüklerini taşıyordu. İşte bu yüzden Mevlana der ki, Allah seni kelimelerinle değil, niyetindeki berraklıkla duyar. Subhaneke sadece dua değildir, bir aynadır. Senin içindeki gölgeleri gösterir, ta ki sen o gölgelerle yüzleşmeye cesaret edene kadar. Çünkü insan kendi karanlığını görmeden nurun değerini anlayamaz. Hiç fark ettin mi? Bazen dua ederken sesin değil, sessizliğin yankılanır. İşte o an Subhaneke kalbinde konuşuyordur. Mevlana der ki, gerçek zikir dilin sustuğu, kalbin konuştuğu andır. Subhaneke de tam olarak budur. Bir kelime değil, bir titreşimdir. Dil söyler, kalp duyar, ruh cevap verir. Ve o döngüde insanın iç alemi sessizce aydınlanır. Bazen bir kelimeyi o kadar çok söylersin ki anlamı erir gider. Ama bir gün bir Subhaneke dersin. Ve sanki içinde biri sana ben buradayım der. O ses sen değilsin, senin içindeki O'dur. Mevlana şöyle söyler. İnsan Allah'ı çağırmaz, o zaten kalbinde çağırıyordur. Senin söylediğin sadece cevaptır. Yani Subhaneke bir çağrı değil, bir karşılıktır. Ruhun Yaradan'a duydum seni deyişidir. Belki de o yüzden bazı dualar dudakta kalır, bazıları göğe çıkar. Çünkü kelime ağızdan değil kalpten doğarsa yolunu kaybetmez. Tıpkı bir kuş gibi, yönünü bilmeden göğe süzülür. Ve işin en güzel yanı şu, ne kadar çok söylersen o kadar az kelimeye ihtiyaç duyarsın. Bir süre sonra Subhaneke demezsin, sadece hissedersin. Çünkü anlam artık sözde değil, sende yaşamaya başlar.
Mevlana der ki, kalbine inen bir söz Allah'a dönmeden yok olmaz. Yani her Subhaneke bir dönüş yolculuğudur. Sen söylersin, o seni duyar, sonra sen onu hissedersin. Mevlana der ki, bir dua seni korumaz, sen o duayı yaşadığın sürece korunursun. Subhaneke tam da böyledir. Bu kelime bir tılsım değil, bir hal. Kalbine indiğinde seni sadece kötülükten değil, kendinden de korur. Bazen insanlar dua ettim ama işe yaramadı der. Oysa dua bir işlem değil, bir dönüş sürecidir. Sen değişmeden hiçbir şey değişmez. Subhaneke bu dönüşün ilk adımıdır. Çünkü seni susturur, sonra dinletir. Bir düşün. Ne zaman içinden karanlık bir düşünce geçse, Subhaneke de ve o düşüncenin ışığa karıştığını fark et. Çünkü Mevlana der ki, bir kelime niyetle birleştiğinde kalkan olur. Yani o kelime seni sadece kötülükten değil, boşluktan da korur. Hazret Adem'in duası da bu korumanın sembolüdür. O, hata ettiğinde cezalandırılmadı. Uyanması için korundu. Subhaneke, insanın kendi gafletinden uyanma zırhıdır. Bazen yaşadığın acılar, kırıklıklar seni cezalandırmak için değildir. Belki de Allah seni kirletmeden temizliyordur. Ve o anlarda Subhaneke dudaklarında değil, sabırda yaşar. Mevlana şöyle der. Dua, Allah'tan bir şey istemek değil, onun zaten orada olduğunu hatırlamaktır. İşte Subhaneke'nin gücü burada. Her söylediğinde seni tenzih ederim ya Rabbi derken aslında ben teslimim diyorsun. Ve o teslimiyet başladığında artık seni hiçbir şey yıkamaz. Çünkü sen artık onun elindesin. Mevlana der ki, sen Allah'ı övmezsin, o senin dilinde kendini över. İşte Subhaneke'nin en derin sırrı burada gizli. Sen Subhaneke Allahümme dediğinde aslında konuşan sen değilsin. O seninle konuşuyordur. Düşünsene, bir kelime söylüyorsun ama o kelime sana ayna oluyor. Kalbindeki niyet safsa o kelime parlıyor. Ama eğer içinde toz varsa o tozda kendini görüyorsun. Subhaneke, Allah'ın değil, senin kalbinin aynasıdır. Mevlana şöyle söyler. Allah senin ağzından kendi adını duymak ister. Yani iki, senden çıkan bir ses değil, sende yankılanan bir hatırlamadır.
Sen Subhaneke dedikçe aslında kim olduğunu hatırlarsın. Tozdan yaratılmış ama ilahi bir nefesle can bulmuş bir varlık. Bazı insanlar der ki, ben iki ediyorum ama bir şey hissetmiyorum. Oysa Mevlana der, hissetmiyorsan bile kalbin biliyor. Çünkü her Subhaneke ruhun sessiz bir evet buradayım deyişidir. İnsan bazen susar ama suskunluğu dua olur. Subhaneke de böyledir. Kelimelerin değil, halin zikridir. Sen artık diyen değil, duyan olursun. Ve işte o zaman dua ile dua eden arasında fark kalmaz. Bu yüzden Mevlana der ki, bir gün Subhaneke dediğinde kalbin titrerse bil ki Allah seninle konuşmuştur. Çünkü o titreyiş ne sesten gelir ne kelimeden. O Tanrı'nın insanda yankılanan nefesidir. Mevlana der ki, bir dua dilde biterse yok olur, kalpte doğarsa sonsuza kadar yaşar. İşte Subhaneke'nin unutulan sırrı da tam burada gizli. Sen bu kelimeyi her söylediğinde sadece Allah'ı anmıyorsun. O seni kendi hatırına çağırıyor. Subhaneke, Hazreti Adem'den bu yana insanın unuttuğu bir hatırlayıştır. Bir tövbe değil, bir dönüş. İnsanın topraktan göğe, gökten tekrar kalbine yürüdüğü yoldur. Ve her Subhaneke o yolun bir adımıdır. Belki sen yıllardır bu duayı okudun ama hiç hissettin mi? Bir an için dur ve sadece dinle. Kelime yokken bile içinde bir sessizlik yankılanıyor mu? İşte o sessizlik Allah'ın sesi olabilir. Mevlana şöyle der: Allah seni senden alıp kendine verir. Yani her dua bir kayboluştur aslında. Bir benin yok oluşu, bir onun doğuşudur. Subhaneke'yi okurken artık sen dua eden değil, duanın ta kendisi olursun. Ve işte o an, kendini hafif hissedersin. Hiçbir yük, hiçbir korku kalmaz. Çünkü artık kelime seni değil, sen kelimeyi taşıyorsun. O zaman anlarsın ki, koruyan şey söz değilmiş, kalbindeki niyetmiş. Bu, Mevlana'nın en derin öğretisidir. Her dua sahibini Allah'a götürür ama bazıları orada kalır.
Subhaneke orada kalabilenlerin duasıdır. Söz bitince bile hal devam eder. Şimdi ekranın sonunda bir kapı var. Orada seni başka bir hikmet bekliyor. Yine kalbini dinleyeceğin, yine kendi sesini bulacağın bir yolculuk. Dilersen o yoldan birlikte geçelim. Çünkü her yol hatırlamak içindir. Ve hatırlamak Allah'ın en sessiz lütfudur.